Hareket. Hareket, eylem ve değişkenliktir. Hareket, itici bir güç ve tahriktir. Hareket, S E W Eurodrive'dır. Dünyanın her yerinde, her nerede hareket eden bir şey varsa, onu tahrik eden güç S E W Eurodrive'dır. S E W EuroDrive, hareket teknolojisi alanında yer alan bir şirkettir. Aklınıza gelebilecek her türden talep için tüm kombinasyon olanaklarıyla beraber eşsiz bir fonksiyonellik sağlar. Yüksek verimli redüktörlü, asenkron ve servo motorlar, frekans inverterleri, akıllı kontrol sistemleri ve ayrıca güçlü endüstriyel tip redüktörler, milyonlarca tahrik varyasyonlarının temelini oluşturmaktadır. Tüm sektörlerde enerji maliyetini azaltan konseptler, akıllı güvenlik sistemleri, dünya çapında servis ve mükemmel danışmanlık hizmetleriyle otomasyon sistemlerini hareket ettirmektedir. İhtiyacınız olan her şey tek elden. Özel ön tanımlı Max Solution sistem çözümleri ve paketleri, tesis ve makine otomasyonunun tüm alanlarında kullanılabilmektedir. Bu paket ve çözümler müşteri isteklerine göre hazırlanmış olup, planlama aşamasından devreye alma aşamasına kadar olan tüm süreci kapsamaktadır. S E W EuroDrive, aile şirketi geleneği ve yüksek yenilik gücü olan bir dünya markasıdır. S E W EuroDrive, tüm dünyada yaklaşık on altı bin çalışanı olan global bir ekiptir. Kurulduğu tarih olan bin dokuz yüz otuz birden beri dikkat çekici bir ilerleme kaydetmiştir. Yapabiliriz demek, aynı zamanda yaparız anlamındadır. Geçmiş yıllardan günümüze kadar müşterilerimiz bu söze güvenmiştir ve hala güvenmektedir. Amerika Birleşik Devletleri'nden Brezilya'ya, Finlandiya'dan Güney Afrika'ya, Rusya'dan Hindistan'a ve Çin'den Avustralya'ya.
on beş üretim fabrikası ve yetmiş yedi Eurodrive Teknoloji Merkezi, teslimat güvenilirliğini, müşteri danışmanlığını ve kaliteli bir servisi temsil etmektedir. Aynı zamanda da dünya çapındaki teknik ilerlemeyi de harekete geçirmektedir. Bizim için müşterinin nerede olduğu önemli değildir. Önemli olan neye ne zaman ihtiyacı olduğudur. Tahrik teknolojisi insanlığı binlerce yıldır hareket ettirmektedir. Ve bütün dahice buluşların gerisinde hep büyük bir enerji yer almaktadır. Enerji, yeni yollara girmeye hazır olduğun anda orada vardır. Orada bilgi ve teknoloji mükemmel bir uyumla kaynaşmıştır. Orada üstün nitelikli insanlar gayretli bir şekilde yeni çözümleri araştırır. Orada ürünler en uygun koşullarda üretilir ve en zor şartlar altında test ve kontrol edilir. Orada büyük resmi görebilirsiniz. S E W Eurodrive'da her zaman bir adım ilerisi düşünülür. Bu sebepten dolayı projelerin müşteriye olabildiğince yüksek bir artı değer katması kontrol edilir. İster planlama, ister bakım veya proses otomasyonu olsun, tüm alanlarda katma değerler ve ekstra faydalar sağlar. Temassız enerji transferinden de görüleceği gibi S E W Eurodrive daima bütün resme bakar. Geleceğe dönük bu tip çözümler kent içi trafiğinde ve endüstride yepyeni piyasa sektörlerini gündeme getirmektedir. Hareket ve tahrik S E W Eurodrive'daki insanları tanımlar. Bu insanlar kararlar alıyor ve sorumluluklar üstleniyor. Sorumluluk ayrıca kaynaklara ve çevreye karşı da alınıyor. S E W Eurodrive bu konuda da yıllardan beri olumlu bir örnek davranış sergilemektedir. Müşterilerin ve çalışanların eğitiminde ve gelişiminde uygulanan işte budur. Nitelikli ve motivasyonlu insanlar bir şirketin en önemli sermayesidir. Bu bilgiye S E W Eurodrive, kendi özel yeteneklerini geliştirmeleri için çalışanlarına büyük bir imkan sunuyor. Yol gösterici, verimli ve yüksek esneklikte tahrik proseslerinin tasarımındaki motivasyon için. Geleceğe yönelen hareket akışları için. Yarının dünyası için.